Merhaba sevgili çocuklar. Ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemlerini anlatacağım. Bunun için sizlere öncelikle konumuzla ilgili en önemli notlarımı yazdım. Öncelikle bunlar üzerinden gidelim. Daha sonra da örneklerle birlikte kavramamızı sağlayalım. Şimdi ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken aynı basamakta bulunan sayıları alt alta yazıyoruz ve virgüller her zaman hizalı olacak şekilde yazıyoruz. O yüzden ben öğrencilerime her zaman şunu yapın diyorum ve bu şekilde istiyorum. Önce virgülleri alt alta gelecek şekilde yazın. Ondan sonra da virgülün solundan başlayarak en soluna kadar, sağından başlayarak hemen yanından başlayarak en sağına kadar yazarak devam edelim. Sonra da işlemler doğal sayılarla toplama ve çıkarma işleminde olduğu gibi yapmaya devam ediyoruz. Doğal sayılarda nasıl yapıyorsak burada da aynı eldelerle şeylerle birlikte aynı şekilde götürüyoruz. Şimdi geldik. Öncelikle basamakları kısaca bir hatırlatayım diye buraya yazı verdim. Çünkü basamaklar alt alta gelecek şekilde yazılacaktı ya. Şimdi bakıyoruz. Ayrıca şunu da söylemeyi unuttum. Ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemi yapılırken yan yana yazan toplama ve çıkarma işlemlerini yan yana yapmaya çalışmayın. Kesinlikle hata yapma payınız %90'dır. Bunu da özellikle belirteyim. O yüzden ne yapıyoruz? Her zaman alt alta ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemlerini yazarak yapıyoruz. Şimdi geldik. Ne yapıyorduk? Virgülün hemen buradaki sağındaki ilk basamağım onda birler basamağı, ikinci basamağım yüzde birler, üçüncüsü binde birler basamağım oluyor. Buradaki virgülden önceki kısım yani sol kısmın tam kısımdı. Tam kısımda nereden başlıyor? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı şeklinde oluyor. Şimdi hemen örneklerimizi yaparak sizlerle birlikte kavramaya çalışalım. Burada ondalık gösterimlerle ilgili bir toplama işlemimiz var. Hemen kısaca ne yapıyoruz? Olmayan basamaklarımıza 0 yazalım. Bakın olmayan basamaklarıma 0 yazıyorum. Burada olmayan basamağım var 0. Bir de şurada olmayan basamağım var 0. Ve bu sıfırlar hiçbir zaman iki sayının arasına yazmayın. Ya en sağına yazılır sayının ya da en soluna 0 eklenir. Bunu da unutmayalım. Şimdi işlemimi yapıyorum. 2 ile 0'ı topluyorum 2. 8 ile 5'i topluyorum 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 0 0 daha 0'dır. 1 de elde hemen yazıyorum. 7 1 daha 8 0 2 daha 2'dir diyorum. Hemen yanımızdaki örneğe bakalım. Olmayan basamaklarıma ne yazıyordum? 0 yazıyorum. 0 0. Buraya da bir 0 yazıyorum. 0'dan 6 çıkmaz. Buradan alamayız. Buradan alıyoruz onluğumuzu. 10'dan 6 çıktı. 4 diyoruz. Burada 9 kaldı. 9'dan 2 çıktı. 7 diyoruz. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 1 çıktı. 2. Virgülümüzü koyuyoruz. 3'ten 1 çıktı. 2. 1'den 0 çıktı. 1. 12 tam 1000'de 274 şeklinde cevabımıza ulaşırız.
Örneklerimi yapmaya devam ediyorum. Az önce ne demiştik? Eğer yan yana toplama ve çıkarma işlemleri varsa ondalık gösterimlerde biz bunları alt alta yazıyorduk. Hemen alt alta yazıyorum. 0 tam onda 5. Virgüller hizalı olacağı için virgülü virgülün altına yazdım. 11 tam %25'i nasıl yazıyorum? Virgülün solundan yerleştirmeye başlıyorum. 1, 1. Virgülün ilk hemen yanındaki basamaktan tekrar başlıyorum. Sağına doğru yazıyorum. 2, 5. Bunları yazdıktan sonra buradaki olmayan basamaklarıma, bunlar toplama işlemiydi. Olmayan basamaklarıma hemen ne yazıyorum? 0 yazıyorum. Hemen şu kalemle yazalım. 0. Olmayan basamaklarıma 0 yazıyorum. Şimdi toplayalım. 0, 5 daha 5 eder. 5, 2 daha 7. 0, 1 daha 1, 0, 1 daha 1. Sonucum ne oldu? 11 tam %75. Ben buradaki sayımızla ilgili işlemlerimizi yapalım. 14 tam %32'den hemen virgülümü koydum. Hemen solundan başlıyorum yerleştirmeyi. 2, 1. Sağından başlıyorum. 1, 3. Çıkarma işlemimi yapıyorum. 2'den 3 çıkmaz diyorum. Hemen buradan alıyorum komşudan bir onluk. 12'den 3 çıktı 9. 2'den 1 çıktı 1. 4'ten 2 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. Artık başındaki 0'ı yazmama gerek yok. Cevabımız 2 tam %19'dur diyoruz. Şimdi geldik buradaki örneğimize. Hemen yapalım. Şimdi bir toplama işleminde toplananı istiyorsa benden birinci veya ikinci toplanan hangisini istiyorsa hangi işlemi yaparım? Çıkarma işlemi. Neyden neyi çıkaracağım? Toplamdan diğer toplananımı çıkarırsam buradaki benden istenen toplananımı bulmuş olurum. 12 tam diyor binde 345. Şimdi buraya ne yapacağım? Virgülümü koyuyorum. Virgülümü solundan yerleştirmeye başlıyorum. 2, 1 diyorum. Virgülümün sağındaki rakamları yerleştirmeye başlıyorum. 3, 4, 5. Peki bunları ne yapmam lazım? Olmayan bir basamağım var. Hemen buraya ne ekliyorum? 0 ekliyorum. Bundan bunu ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Neden? Toplamdan toplananı çıkarmalıyım ki ikinci toplananı bulabileyim. 0'dan 5 çıkmaz, bir onluk alıyorum. 10'dan 5 çıktı 5. Burada 1 kalmıştı. Tekrar onluk alıyorum. 11. 11'den 4 çıktı 7. Burada ne kaldı? 5. 5'ten 3 çıktı 2 diyorum. Buradaki virgülümü aynen yazıyorum. 3'ten 2 çıktı 1 diyorum. 1'den 1 çıktı 0. Artık onu yazmama gerek yok. Cevabım 1 tam binde 275'tir diyorum. Hemen altındaki örneğimize bakalım. Eksilen, çıkan, fark. Çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Buradaki farktan, pardon, eksilenimden Eksilen, çıkan, fark işlemlerinde çıkanı bulmak için ne yapıyorum? Eksilenden farkımı çıkarıyorum ki buradaki çıkan kısmımı bulabileyim. O zaman 8 tam 10'da 2'den neyi çıkaracağım? Hemen virgülümü yazıyorum. 3 tam 1000'de 234'ü çıkaracağım. Virgülün solundan yerleştiriyorum. 3. Virgülün sağından yerleştirmeye başlıyorum. 2, 3, 4. Baktığımda yukarıdaki iki basamağımda herhangi bir rakam olmadığı için ne yazıyorum buralara? 0. Çıkarma işlemi yapıyorduk çıkanı bulmak için. 0'dan 4 çıkmaz. Bir onluk alıyorum. Burayı geçtim. Buradan alıyorum. 10'dan 4 çıktı. 6. 9 kaldı burada. 9'dan 3 çıktı. Yine 6 diyorum. Burada 1 kalmıştı. 1 kaldığı için buradan yine bir onluk alıyorum. 11 oldu. 11'den 2 çıktı. 9 diyorum. Virgülümü koydum. Burada 7 kaldı. 7'den 3 çıktı. 4. Cevabım nedir? 4 tam binde 966 olarak buldum. Evet, bu gayet güzel bir örneğimiz. Hem problem kavrama hem de ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemlerini yapmamız için bu örneği sizlerle birlikte yapıp konumuzu tamamlayalım. Şimdi bakıyoruz, diyor ki bir müzik mağazası varmış ve bu müzik mağazasında satılan ürünlerin fiyatları yukarıdaki tabloda verilmiştir diyor. Mağaza bazı ürünlerin birlikte satışında kampanya yapmıştır. Kampanyaya göre demiş. İşte müzik çalar var, hoparlör var, kulaklık var, müzik albümü var ve bunların fiyatlarını vermiş ayrı ayrı. Bir de demiş ki eğer bir hoparlör ve bir müzik çalar ikisini birlikte alacaksanız 165 TL. Bir kulaklık ve bir müzik albümünü birlikte alacaksanız bunun için 30,5 TL. Ve bir müzik çalar ve bir kulaklık fiyatı bir kulaklık alacaksanız bunların fiyatı da 75 TL şeklinde bize indirim yapmış. Bu şekilde olduğuna göre diyor aşağıdaki soruları cevaplayın diyor. Bakalım şimdi A şıkkındaki sorumuza. Bir kulaklık ve bir müzik albümü kampanyası için kaç TL indirim yapmıştır? Şimdi ne kadar indirim yaptığını bulmak için normalde ben bunları ayrı ayrı alsaydım. Kulaklık ve bir ne diyordu? Müzik albümü. Bunların ikisini birlikte alsaydım normalde ne kadar ödeme yapacaktım bulalım. Bunun için ne yapmam lazım? 17 tam %49 ile 16 tam %50'yi toplamam lazım. Topluyorum. 9 0 daha 9'dur. 4 5 daha 9. 7 6 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 33 tam %99. Fakat benim kampanyam var. Bu kampanyadan faydalanırsam bakıyorum bir kulaklık ve bir müzik albümü fiyatı 30,5 TL tutuyormuş. Ayrı ayrı alsaydım bu şekilde alacaktım ama kampanyalı fiyattan yararlandığımda 30,5 lira ödüyorum. O zaman ne kadar indirim yaptığını bulmak için ne yaparım? 33 tam %99'dan kampanyalı fiyatı olan 30 tam 10'da 5'i çıkarırım. Burada herhangi bir sayı olmadığı için yine ne yazıyoruz buraya? 0 yazıyoruz. Hemen yapalım çıkarma işlemimizi. 9'dan 0 çıktı. 9 diyorum. 9'dan 5 çıktı. 4.
Buraya geldik. 3'ten 0 çıktı 3. 3'ten 3 çıktı 0. 0 yazmama gerek yok. O zaman 3 lira 49 kuruş şeklinde indirim yapmıştır diyoruz. Hemen bir sonraki örneğimize bakalım. Bir sonraki örneğimizde ne diyor? Bir hoparlör ve bir kulaklık alan biri kasada ödeme yaparken 100 lira verdiğinde kaç TL para üstü alır? Bakıyorum hoparlör ve kulaklık eğer ikisini birlikte aldığımda herhangi bir kampanyalı fiyatım var mı? Hoparlör müzik çalar var. Kulaklıkla müzik albümü var. Kulaklıkla müzik çalar var. Yani hoparlör ve kulaklık için kampanyalı bir fiyatım yok. O zaman ne yapacağım? Ayrı ayrı almak zorundayım. Hemen bakıyorum. Hoparlörümün fiyatı 67 tam %48. Kulaklığımın fiyatına bakıyorum. 17 tam %49. O zaman bunlar için ne kadar ödeme yapmam gerekiyor? Önce onu bulacağım. Hemen yazalım. 67 tam %48. Kulaklık için 17 tam %49. Toplayalım hemen. 9, 8 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 4, 4 daha 8, 1 de elde 9. Virgül diyorum. 7, 7 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1. 6, 1 daha 7, 1 de elde 8. 84 lira 97 kuruş para ödemem lazım. Ve ben ne kadar veriyormuşum kasaya ödeme yaparken? 100 lira veriyormuşum. Ne kadar para üstü alırım bulmak için ne yapacağım? 100 liradan 84 tam %97 TL'yi çıkaracağım. Peki nasıl çıkarırım? 100 TL dendiğinde bu tam kısmı gösterir değil mi? O zaman 84 tam diyorum ya, bunun tam kısmı neresi? 84. Virgülümü koyuyorum. Tersinden yazmaya başlıyorum. 4, 8 tam kısmın altına yazarım. Tam kısımdan sonrası ondalık kısmımı da buraya yazıyorum. Bundan bunu çıkarıyorum. O zaman ben burada yine görünmeyen kısımlarıma, görünmeyen rakamlarıma ne yazıyorum? 0 yazıyorum. Buraya 0, 0 yazdım ya. Artık karışmaması için virgülle virgül her zaman nasıl olurdu? Aynı hizada olurdu. Virgülümü de buraya koymayı unutmuyorum. 0'dan 7 çıkmaz. Ta buraya gidiyorum. Buradan alıyorum onluğumu. 10'dan 7 çıktı 3. Burada 9 kalır hep. Sıfırların yerinde 9 kalacak. 9'dan 9 çıktı 0. Virgülümü koyuyorum. 9'dan 4 çıktı 5. 9'dan 8 çıktı 1. 15 TL 3 kuruş para ödemem. Para üstü alırım diyorum. Evet çocuklar, bu konumuz buraya kadardı. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.